Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne turist vizesiyle giriş yapan kişilerin belirli koşullar altında iltica başvurusunda bulunmaları hukuken mümkündür. Ancak bu süreç yalnızca ciddi ve gerçek risklere dayanan durumlarda değerlendirilmekte olup oldukça karmaşık bir yasal prosedür içerir. Bu videoda turist vizesiyle Amerika'da iltica etme sürecinin yasal çerçevesini, başvuruda dikkat edilmesi gereken temel noktaları ve karşılaşılabilecek olası sonuçları ayrıntılı biçimde ele alacağız. Bu konuya dair doğru, güncel ve kapsamlı bilgilere ulaşmak istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İltica kişinin kendi ülkesinde ırkı, dini, milliyeti, siyasi görüşü veya belirli bir sosyal gruba üyeliği nedeniyle zulme uğradığı ya da ciddi bir zulüm görme korkusu taşıdığı durumlarda başka bir ülkeden korunma talep etmesi anlamına gelir. Amerika Birleşik Devletleri dünya genelinde en çok iltica başvurusu alan ve bu başvuruları hem uluslararası hukuk hem de kendi iç hukuk kuralları çerçevesinde değerlendiren ülkelerden biridir. Ancak iltica süreci belirli yasal şartlara bağlıdır ve her başvuru otomatik olarak kabul edilmez. Bu süreç hem detaylı hem de ciddi sonuçlar doğurabilecek bir prosedürdür. Birçok kişi kendi ülkesinde maruz kaldığı tehditler, baskılar, şiddet veya insan hakları ihlalleri nedeniyle Amerika'da sığınma talebinde bulunmak istemektedir. Bu noktada en çok merak edilen konulardan biri turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapan bir kişinin iltica başvurusu yapıp yapamayacağıdır. Amerika'da iki farklı iltica başvuru sistemi bulunmaktadır. Affirmative Asylum ve Defensive Asylum. Affirmative Asylum kişinin Amerika'ya yasal bir şekilde giriş yaptıktan sonra, örneğin turist vizesiyle geldikten sonra kendi isteğiyle yaptığı iltica başvurusudur. Bu süreçte kişi henüz deport yani sınır dışı edilme tehdidi altında değildir. Başvurusunu doğrudan U S C I S'e yapar ve mülakatı iltica ofisinde gerçekleşir. Defensive Asylum ise deportation sürecine alınmış yani göçmenlik mahkemesine E O R sevk edilmiş kişiler için geçerlidir. Bu kişiler iltica taleplerini bir savunma olarak göçmenlik hakimi karşısında ileri sürerler. Turist vizesiyle Amerika'ya gelen ve kendi isteğiyle iltica başvurusu yapan kişiler çoğunlukla Affirmative Asylum sürecine dahil olurlar. Turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapan bir kişi ülkesine döndüğünde hayatı, özgürlüğü veya güvenliği ciddi biçimde tehlikeye girecekse Amerika içinde iltica başvurusu yapabilir. Bu hukuken mümkündür. Ancak başvurunun kabul edilebilmesi için kişinin gerçekten korunmaya ihtiyaç duyduğunu, yani zulüm gördüğünü veya ciddi zulüm görme riski taşıdığını göstermesi gerekir. Kişi ülkesine geri döndüğü takdirde hayatının veya özgürlüğünün tehlikeye gireceğini somut ve inandırıcı biçimde ortaya koymalıdır. İltica başvuruları kişisel, tutarlı ve mümkün olduğunca belgelerle desteklenmiş gerekçelere dayanmalıdır.
Ekonomik sıkıntılar, daha iyi yaşam koşulları arayışı, işsizlik ya da genel toplumsal huzursuzluk gibi nedenler iltica için geçerli bir gerekçe sayılmaz. Zulüm tehlikesi mutlaka kişiye özgü olmalı ve hedef alınmış bir tehdidi yansıtmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri iltica taleplerini değerlendirirken başvuru sahibinin beyanlarının tutarlılığına, sunduğu delillerin güvenilirliğine ve iddia edilen risklerin gerçekliğine büyük önem verir. Amerika'ya turist vizesiyle giriş yapan kişilerin iltica başvurularını ülkeye giriş tarihinden itibaren bir yıl içinde yapmaları gerekir. Bu süre yasa gereği zorunlu bir kuraldır. Ancak bazı istisnai durumlarda bir yıllık süre aşılmış olsa bile başvuru kabul edilebilir. Eğer kişi bir yıl geçtikten sonra iltica başvurusu yapacaksa bu gecikmeyi makul ve geçerli nedenlerle açıklaması gerekir. Kişinin kontrolü dışında gelişen olağanüstü durumlar veya sonradan ortaya çıkan yeni koşullar bu istisnalar kapsamında değerlendirilir. Örneğin ülkesindeki siyasi ortamın sonradan kötüleşmesi, yeni tehditlerin ortaya çıkması, kişinin hedef alınmasına yol açan yeni olaylar yaşanması ya da kişinin sağlık ve güvenlik durumunu etkileyen özel koşullar gibi durumlar bir yıllık süreyi esnetebilen istisnalar arasında kabul edilebilir. Turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapan bir kişi Amerikan Vatandaşlık ve Göçmenlik Hizmetlerine yani U S C I S'e Form I beş yüz seksen dokuz Application for Asylum and Withholding of Removal formunu göndererek iltica başvurusunda bulunabilir. Başvurunun ardından kişinin parmak izi randevusu verilir ve biyometrik işlemleri tamamlanır. Daha sonra başvuru sahibi iltica mülakatına çağrılır. Bu mülakatta kişinin neden ülkesine dönemediğini, yaşadığı tehditleri, maruz kaldığı baskıları ve geri döndüğünde karşı karşıya kalacağı tehlikeleri ayrıntılı biçimde açıklaması gerekir. Görevli iltica memurları başvurunun doğruluğunu, tutarlılığını ve kişinin gerçekten korunmaya ihtiyaç duyup duymadığını dikkatle değerlendirir. Gerektiğinde ek belge veya delil talep edebilir. Eğer başvuru iltica ofisi tarafından reddedilirse ve kişinin Amerika'da geçerli bir statüsü yoksa dosya göçmenlik mahkemesine gönderilir ve süreç bu noktadan itibaren bir hakim önünde savunmalı iltica süreci olarak devam eder. Kişi mahkemede yeniden savunma yapma hakkına sahiptir. İltica başvuru süreçleri başvuruların yoğunluğuna ve dosyanın içeriğine göre aylar hatta yıllar sürebilir. Bu nedenle kişinin tüm randevulara zamanında katılması, belgelerini eksiksiz sunması ve verdiği beyanlarda baştan sona tutarlı olması büyük önem taşır. Turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapan bir kişi iltica başvurusu yaptığında vize statüsü otomatik olarak değişmez. Kişi başvurusu sonuçlanana kadar iltica sürecinde bulunan başvuru sahibi olarak kabul edilir. Bu süre boyunca Amerika'da yasal olarak kalabilir ancak bu durum ona otomatik bir çalışma hakkı vermez. Çalışma izni alabilmek için başvurunun U S C I S'e teslim edilmesinden itibaren yüz elli günün geçmesi gerekir ve başvuruda henüz bir karar verilmemiş olmalıdır. Bu sürenin sonunda kişi çalışma izni yani E A D başvurusunda bulunabilir. E A D onaylandığında başvuru sahibi iltica süreci devam ettiği sürece yasal olarak çalışabilir. Bu çalışma izni birçok kişi için başvurunun en önemli aşamalarından biridir. Çünkü dosyanın sonuçlanması uzun sürebildiğinden bu süreçte kişinin geçimini sağlaması gerekmektedir. Bununla birlikte iltica süreci devam ederken ülke dışına çıkmak genellikle önerilmez. Çünkü Amerika dışına çıkmak iltica başvurusunu riske atabilir ve geri girişte ciddi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle süreç tamamlanana kadar seyahat konusunda çok dikkatli olmak gerekir. Turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapan bir kişi iltica başvurusu yaptığında bu başvuru mevcut vize statüsünü otomatik olarak değiştirmez. Yani kişi iltica süreci devam ederken hala sahip olduğu vize statüsü neyse o statüde sayılır. Eğer kişinin turist statüsü halen geçerliyse bu süre boyunca Amerika'da hem yasal statüsünü koruyarak kalabilir hem de iltica başvurusu devam ederken ileride başka bir statüye geçme, öğrenci veya çalışma vizesi ihtimali doğabilir. Çünkü statüsü devam eden biri göçmenlik yasalarına göre statü değişikliği yapma hakkına sahiptir. Ancak kişi Amerika'ya turist olarak girdikten sonra statüsü bitmişse veya süresi aşılmışsa iltica başvurusu devam ederken artık statü değişikliği yapma hakkı olmaz. Bu noktada kişinin tek yasal dayanağı devam eden iltica dosyasıdır. Yani statüsü sona ermiş bir başvuru sahibi yalnızca iltica süreci sonuçlanana kadar Amerika'da kalabilir fakat başka bir statüye geçebilme şansı kalmaz. Bu nedenle iltica başvurusu yapacak kişilerin kendi statü sürelerini çok iyi takip etmeleri, statüleri devam ederken hareket etmeleri ve tüm süreci doğru yönlendirmeleri son derece önemlidir. Ayrıca sahte beyanlarla, gerçeğe aykırı belgelerle ya da abartılı ve inandırıcılığı olmayan gerekçelerle yapılan iltica başvuruları çok ciddi yasal sonuçlar doğurur. Bu tür durumlar ileride yapılacak herhangi bir göçmenlik başvurusunu da olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle iltica yalnızca gerçekten zulüm yaşamış ya da ülkesine döndüğünde ciddi tehlikeyle karşılaşacak olan kişilerin başvurması gereken bir yoldur. Her başvurunun kendi içinde değerlendirilmesi gerektiği için benzer olaylara sahip kişilerde bile sonuçlar farklı olabilir. Sonuç olarak turist vizesiyle Amerika'ya gelen bir kişinin iltica başvurusu yapması hukuken mümkündür ancak bu süreç mutlaka dikkatli ve bilinçli bir şekilde ilerletilmelidir. İltica başvurusu yalnızca ciddi gerekçelere dayanan, doğru hazırlanmış ve tutarlı bir şekilde yürütülen durumlarda uygun bir seçenektir. Çünkü iltica ekonomik sıkıntılar, işsizlik ya da daha iyi yaşam arayışı için kullanılan bir yol değildir. Yalnızca gerçek tehlike altında olan kişiler için bir korunma mekanizmasıdır. Bu nedenle kişinin gerçekten uluslararası koruma kapsamına girip girmediğini doğru değerlendirmesi ve başvuru sürecine sağlam gerekçelerle başlaması büyük önem taşır. Amerika'da iltica süreci sabır, doğruluk ve güçlü bir hazırlık gerektiren hassas bir süreçtir. Burada en önemli unsur anlatılan durumun gerçeğe dayanan bilgiler ve mümkünse somut belgelerle desteklenmesidir. Unutmamak gerekir ki başvuru yapmadan önce bir göçmenlik avukatıyla görüşmek, belgeleri doğru hazırlamak ve tüm süreci profesyonel bir şekilde yürütmek büyük önem taşır. Eğer ülkenize dönmek sizin için gerçek bir tehlike oluşturuyorsa haklarınızı ve mevcut seçeneklerinizi değerlendirmek için alanında uzman bir göçmenlik avukatına danışmak en doğru adım olacaktır. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir husus varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir, ofisimizden danışmanlık alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.